Herkese merhabalar arkadaşlar. Videolarınız için izlenme artırmayı göstereceğim sizlere. İster Instagram Reels videosu olsun, ister normal TikTok videonuz olsun arkadaşlar. İsterseniz I G T V video, videosu, isterseniz profil videosu, hiç fark etmez. Ben göndermeyi gösteriyorum arkadaşlar. Size de nasıl yapacağınızı anlatacağım. on üç adet izlenmesi var. En baştaki videoya göndereceğim arkadaşlar. Hatta gönderme işlemini yaptım bile size konuşurken. Şimdi arkadaşlar bir yenile yapacağım. on üçten bakalım kaça gelecek. yüz üç oldu. doksan adet kadar geldi arkadaşlar. Ee, bir saniye içerisinde, kısacık bir süre içerisinde. Ee, şimdi arkadaşlar nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bu artış devam edecek. Onu da devam ederken göstereceğim. Önce arkadaşlar Google'a girdiniz. Takipzade yazdınız. Takipzade sitenin adı Takipzade arkadaşlar. Takipzade nokta com'a hemen tıklıyorsunuz arkadaşlar. Site bu şekilde. Buradan Instagram için Reels izlenme olabilir, video izlenme olabilir, fark etmez, I G T V izlenme. Hepsini koymuşlar. Hepsi gönderiyor, hiç sıkıntı değil. TikTok için olabilir, YouTube için olabilir. Hiç fark etmez arkadaşlar. Bu şekilde işleminizi başlatıyorsunuz. Ben göstereceğim demiştim. Göstereyim. yüz üçtü, yüz seksen altı oldu. Artışı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bin, on bin, beş bin, yüz bin istediğiniz kadar artacak. Ee, şimdi arkadaşlar kafanıza takılan bir şey olduğunda can destek hattından bildiriyorsunuz. Ayrıca, e, bu videoyu beğenip abone olan ilk on kişi arkadaşlar hediyeler gönderiyoruz. Yorumlarda kullanıcı adınızı bırakırsanız bırakın. Hem bu şekilde şansınız iki katına artıyor. bin adet takipçi gönderiyoruz arkadaşlar hediye olarak. Buradan gördüğünüz bütün işlemleri güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Güvenli ödeme firmasını önceki videolarda anlattım. Anlaşmalı olunan firmayı PayTR, Türkiye'nin öncü güvenli ödeme firması. O yönden de hiçbir çekinceniz olmasın, hiçbir kuşkunuz olmasın arkadaşlar. İzlenmeler de istediğiniz kadar artacak. yüz seksen altıdan yüz doksan sekiz hemen artıyor arkadaşlar. Ee, yani şu an paylaşılan bir video değil, bir gün önce paylaşmışım. Bakın ben şu an gönderdim izlenmeyi. Ve dediğim gibi takipzade nokta com'u güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.